Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu iki yüz yirmi sekiz. Bugün sizinle birlikte örümcek adam olacağız. Yuppi. <clears throat> Bugün sizinle birlikte sallanan örümcek adam oynuyoruz. Uhu, Geronimo. Arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor demeyeceğim. Çünkü bir <laughs> yedi gündür gelmiyor. Hani işlerimden dolayı atamıyorum. O yüzden zorlanıyorum biraz. Bugün neyse Roblox oynayacağız. Spider-Man. Huhu, takla gel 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 baba baba baba. Hoba. Benim gibi Spider-Man görmediniz daha. Aha, kötü adam lan o. Ana bu tek kalmıştı, bunda bir de bak. Gel bakayım buraya. Lan lan lan. Dayak yiyoruz adamdan. My name is Zoza. Ya bizim yeni güçlerimiz yok mu? Ya bir gelme gelme kardeşim, gelme ya. Hı? Şimdi gelme. Bir şeye bakacağım. Benim güçlerim vardı ya. Detaylar, yetenekler. He, almamışım. Şunu alalım. Niye alamadım ya? Aa, alamıyorum. Neyse. Şimdi o zaman böyle oynayalım. Lan koymayı da unuttum, Allah kahretsin. Gelmez inşallah. Dördüncüye şunu ekleyek. Tamam. Hı. Gel bakın buraya. Bu oyuna güncelleme gelmiş ya. Oo, tutturamadım. Olmazsa çok oldu. Enerji içtik. Oo, hepsinden kaçtın lan, helal olsun adamı. Robotu salın. Roman alaka. Lan bırak, o benim adamım. Uf be. Oğlum benim adamımı dövüyor. Ya benim adamımı dövdü ya. Ben saymıyorum. Ah, dövmemiş. Heh. Oo, ben dövdüm. Yes. Hadi git lan. Oo, bu dört tane birden geldi. Bana helal olsun.
Oo, iki tane vurdular. Öleceğim lan, kaç. Öldük. Evet, Spiderman öldü. Şu kız yeni gelmiş ha. Şu iki çivili yeni gelmiş. Lan oldu, durduğumuz yerde niye öldük şimdi? O duvarın içine girdik. Oo, Miles Morales. Başlarım Miles Morales'e de. Uhu. Gençler söylemeyi unuttum. Bayram geliyor. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Orada da adamlar var. Bayramınız kutlu olsun. Şimdiden söyleyelim. Bayramda topladığınız paraları yorumlara yazın. Bekliyorum. En fazla ne kadar toplayacaksınız? Bir bak bakalım ne kadar topluyorsunuz. Ben bir yüz toplarım. Ben nenem yok. Dedem gitmiş. Antalya'ya gittiler. O yüzden sadece reis verecek. Her evin reisi veriyor. Bizi dövse de ama o veriyor. Anlayanlar anladı. Uhu, Celinimo. Söylemeyi yine unuttuk tabi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa Spiderman böyle iş yapmayacak, yatacak. Uhu, sallanan örümcek adam geri geldi. Duvara çıkan Spidey. Spiderman, Spiderman, uh, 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 Spiderman. Evet, Spidey. Oba. Benim gibi taklatan daha görünmedi bu dünyada. Duvara tutunduk. Bir şey deneyeceğim. Spiderman'i gökyüzüne çıkarsam. Aa, atamıyor bakın. Şimdi duvara attı. Yakında bina olunca ağ atamıyor. Yakında bina olmayınca ağ atamıyor. Bakın. Attı, ağ şurası. Ağ takılı kaldı. Aha, bak girdi. Spiderman, Spiderman. Spiderman'e dönüştük. Aha, kafamız girdi. Buket çekiyorum bebeğim. La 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 la. Koşmayı açmayacağım ya. Koşmayı önce çıkamıyorum. La bak, koşmayı açmayacağım diyorum.
Heh. Çok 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 çıkabiliyorsan çıkamıyoruz. Kim işte oğlum zıkkımı? İçemiyorum, gidemiyorum oraya. Baga girdim, baga baga. Atla gitsin bebeğim. Bakın atamıyor. Basıyorum basıyorum atmıyor. Sadece böyle yakında olan binaya atıyor. Ne söyleyecektim ben? Kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın, tamam mı? O kadar emek veriyorum ben de. Diğer YouTuber'lar gibi ben de emek veriyorum. Bana da abone olun. O zaman bir sürpriz yapayım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bekleyin bakalım. Bir şey gösteriyorum, hemen geliyorum. Miles Morales. Uhu, Miles Morales olduk bebeğim. Yani şimdi Spider-Man var. Niye Miles Morales yaptılar anlamıyorum. O da örümcek ısırıldı. O da Spider-Man dönüştü. Oo, hareketi gördünüz mü? Uzandık ha. Üf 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 üf. Taklayı Miles Morales'ten başka atan var mı? Var, Spider-Man. Böyle sıkıcı oldu. Gidelim biraz adam dövelim adam. Hop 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 hop. Miles Morales sen atacağın ana tükür. Hadi gidelim biraz adam dövek. Baba Spider-Man'in hepsi çatışıyor. Ağzına. Oho, ben şimdi nane yedim. Diyecektim. O baba baba bana tutmuş nişanı. Görsen o kırmızı bana nişan tutmuş. Hayır hayır hayır. Miles Morales öldü. Miles Morales öldü. O zaman şimdi iki karakter geçelim. Senin belki siz de yaparsınız. Bir kere kız alalım. Birazcık da kız alalım. Ne dersiniz? Ya bunlar niye atamıyor? Ağaçlara niye atamıyorsunuz siz? Ya bina mı olması lazım? Bence bu kız, kız Spider-Man hareket edemez. Hareket yapamıyor. Baba. Duvardan duvara atlayan ben. <laughs> Lan oğlum nereye gidiyorsun? Pardon. Lan kızım nereye gidiyorsun? Hareket edin, yapıp çekebilir miyiz ya bakalım. Oo yaptı lan, ne biçim hareket o. Ağzına lan ordumun örümcekleri. Kötüleri. Aa tuttum. Bum. Ağzına. Tamam bu gitti.
Aha levyeli geldi. Aa siz gidin ya. Ben ne güzel kırmızılıyı döveyim. Şöyle tutmuştum ne güzel. Şu kırmızı sabit dur. Canım sabit dur. Çıksın aşağı. Heh. Ağzına vurdum. Bu da gitti. Lan oğlum sen hayırdır lan. Uy tekmeye gel. Özel gücümü de o zaman süper kombalık olan. Abo benim pis de öyle. Abo iç. Lan ne bilelim. Ağzına. Tükürdüm. Sen gel. Kalk ayağa. Seni ben döveceğim. Tamam bu da gitti. Tek kaldı. Dur lan onunla biz de var. Şimdi hepsi yineden gelecek. Bütün Spider-Man'den toplanın. Dövün bunları. Üçünüz. Birinizi tutacağım. İllahi birinizi tutacağım. Dövdü lan öyleyle kafamıza iki tane vurdu, çap çap yaptı lan. Utanmıyor musun? Kıza el kalkmaz. Ama doğru ya, bizi kız öldürdü. Uf ne yaptın lan o? Ağaca ilk defa ağadım ben. La oğlum duvara tutunmayın ya. Koşma. Ağ at. Kızsın ama ağ atmayı becerememişsin. Bir şey diyeceğim. Bunun elbisesinin burası yırtık mı? Oğlum bir dur. Şu kolları çok yırtık gibi. Şuraları yırtık sanki ya. Oğlum bu Spiderman değil mi lan yoksa? Aa bu Spiderman. Erkek olan ama kız şeyi yapmış. Oralarını pembeye boyatmış. Bu ağ niye otomatik kalıyor? Bu ağ otomatik kalıyor be. Ben ne geldim oğlum, ben siz süper kötülük yapılır mı be? Bunu tutam tutamadım. Kaçmayın lan. Spiderman'lere kaldırılmaz lan. Bırakın beni. Adam kötü. Şu kırmızıyı yeşili öldürdük tamam. Şimdi sen bunda. Sen hayırdır lan? Ya onu da ben yapacağım orayı. Ağzına tükürdüm.
Öldü bu da. Bu tek kaldı. Vurun gitsin. Benim leşlerimi çalıyor abi. Enerji çöp. Şunu ben alırım. Ağzına tükürdüm. Kötü adamlar. Oğlum bunlar niye hepsi bana dalıyor? O kadar Spiderman var. Hepsi de bana dalıyor. Siz nereye gidiyorsunuz? Şu kızı ben işini bir halledeyim. Ya Allah. Bu kız bende. Kıza kıza kız gireceğiz. Ağzına tükürdüm. İşte bu. Oh, bu pis vurdu. Sen hayırdır kardeşim, sen nereye kaçıyorsun? Benden kaçabilen daha anasının karnından doğmamış. Yeşili de gitti. Bu tek kaldı. Tuttum. Ağzına tükürdüm. Nereye gitti lan bu? Oraya gitmiş. Evet gençler. Dövüşe devam. Bu benim. Uf. Onu nereye kaçacaksınız ya siz? Tuttum bunu. Ağzına tükürdüm. <laughs> Ha, bu da gitti. Evet bu da gitti. Ağzına tükürdüm. Kızı ben döveceğim. Kızı bana bırakın. Ağzına vurdum. Bu da gitti. Başka kaldı mı? Başka kalmamış. Aa, kalmış. Şş, gel buraya. Gel buraya. Aman yanlış oldu. Şş, gel buraya. Aman. Vuramadım seni. Ne oluyor? Oo, özel güçlerimin hepsini aldı lan bu. O hepsini dövüyor. Abi ben özel güçlerimi kullanamıyorum. Canımı da kullanamıyorum. Şş, bırak ben döveyim bırak. Aa, vallahi dövemiyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Bir ağ atabiliyorum. Böylece öldüm. Niye hiçbir şey yapamıyorum?
Bir eser çekelim. Ben hiçbir şey yapamıyorum. <clears throat> Şimdi ne diyor? Heh. Bak şimdi oldu. Ağ atmak istediğimde niye atamıyorum? Yuhu, Spiderman, Spiderman, uh, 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 Spiderman. Ses gitti. Hı. Bir aniden ses gelince sanırım bir şey oldu. Bu ne? Biri doğmuş herhalde. Spiderman kadın geri geldi. Çat. Onu sen dövemezsin. Dur ben sana yardıma geleyim. Helal lan. Miles Morales. Ha orada iki kişi var. Ama birisi de bana versin. Ne oğlum atacağın yere tükür. Biri benim. Ya benim adamı dövmeyin ha. O kız ben alabilir miyim? Teşekkürler. O kadar Spider-Man'iyiz. Hiç kimse dövemedi. üç Spider-Man beş altı kişiye savaşıyor. Oğlum bu ölmedi. Ya şükür yarabbim. Menüyü açalım. Detaylar, yetenekler. Şunu almam lazım. Heh, bunu da aldım tamam. Spider-Man'i dövmüş. Oo, herkes beni silahla vuruyor. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu video o zaman biz burada bitirelim. Sağdan çıkan videoları izleyin. Kendinize sağdan çıkan ne alakalı? Herkes YouTuber'larda karşılamış. Ben öyle. Bu hareket de benden olsun. Eğer evet bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay. Oha ne geçti lan? Bay bay. Eğer abone olmazsanız size atarız. Böyle. Göster bakayım kız Spiderman. Göster bakayım ağ atmayı. İşte böyle atarız. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.